Bulurobizi'nden herkese merhabalar. Bugün konumuz Ramazan pidesi. Ramazan aylarının vazgeçilmezi olan pideden sadece 15 dakikada ne kadar lezzetli bir yemek yapacağımızı göreceksiniz. Sahurların ve iftar yemeklerinizin vazgeçilmezi olabilir. Özellikle çalışan bayanlar için kesinlikle denemeniz gereken bir lezzet olacak. Hem çok lezzetli hem inanılmaz pratik. Öncelikle pidelerimiz bu şekilde. 2 adet pideden yapacağım çünkü bizim dünden kalan 2 adet pidemiz var. Genelde Ramazan aylarında pidelere bayılıyoruz, çok alıyoruz ama ertesi güne kaldığında biraz yumuşuyor, esniyor. Ya bunu tekrar çıtırdatmak için fırına atıyoruz ya da normal ekmek gibi yiyoruz. Ama şu an yapacağımız lezzet gerçekten çok başarılı bir lezzet. Pidelerimizi kenarlarını bu şekilde öncelikle bir bıçakla çiziyoruz. Ben önceliğinde çizdim çok fazla oyalanmamak adına ve sadece kapağını kaldırıyoruz. Kapağını kaldırdığımızda bu şekilde etli yeri ve kenarları kalıyor. İkisini de bu şekilde oydum. Bunu da aynı bu şekilde kabuğunu alacak şekilde oydum. Bunları atmıyoruz kesinlikle. Bunları özellikle küçük küçük dilimledikten sonra tereyağı ile çevirdiğinizde çorbalarınızın üzerine inanılmaz bir lezzet oluyor. Bunları onun için kenara koyuyoruz. Malzemelerimizi saymamız gerekirse blenderla çok rahat çekebileceğiniz ve 5 dakikada hazırlayabileceğiniz, ürün hazırlamasıyla beraber maksimum 10 dakika sürecek malzemelerimiz var. 2 adet orta boy soğan, çünkü biz soğanı çok seviyoruz. 5 adet rendelenmiş domates ya da blenderdan çekilmiş, benim kızım blenderımı bozduğu için ben rendelemek zorunda kaldım. Soğanı küçük küçük şak ettim. Çünkü blenderdan geçemedim. Normalde bütün malzemeleri blenderdan geçtiğinizde aslında aromaları birbirlerine çok karışıyor. Onu da tavsiye ederim. Yarım demet maydanoz. Onu da buraya alalım. 2 yemek kaşığı normal salça. 1 yemek kaşığı biber salçası. O da isteğe bağlı. Evinizde olup olmaz. Hiç önemli değil. 3 büyük diş sarımsak. 1 çay bardağının 3'te 1'i kadar ayçiçek yağı.
1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber kullandım. Acıyı çok sevmiyorsanız 1 çay kaşığı pul biber de kullanabilirsiniz. Yine tuzu çok sevdiğimiz için 1 tatlı kaşığı tuz kullandım. Tuz da isteğinize göre ekleyebilirsiniz. Malzemelerimizin boş kaplarını hemen kenara alıyoruz. Ve mikrodalgamızda difrizden çıkarmış ve eritmiş olduğumuz 400 gram kıymamızı da en son malzemelerimizin üstüne ilave ediyoruz. Bunu da yine aynı şekilde kaldıralım. Şu an ekstra kalan malzemelerimiz isteğe bağlı olarak piştikten hemen sonra bir 5 dakika fırında bekletecek şekilde 150 gram kaşarımız var. Pidelerin kenarına piştikten sonra lezzet versin diye sürmek istediğimiz bir 50 gram tereyağımız var. Pideler pişmeden önce kenarlarına, çünkü içerisine ıslak bir malzeme koyacağımız için içerisi zaten ıslanacak ve baştan pişiyor gibi olacak. Kenarları boşta kalacağı için biraz suyla ıslatabiliriz. Ve bütün malzemelerimizi tamamladıktan sonra yoğurabilmek adına eldivenimizi takıyoruz ve yoğurmaya başlıyoruz. Malzemelerimizi karıştırırken fırınımızı 200 dereceye ayarlayarak ısınmasını bekliyoruz. Malzemelerin iyice karıştığına emin olmamız gerekiyor. Eğer pideyi seviyorsanız gerçekten güzel bir lezzet. Bursa'nın cantık mıydı? Çantık mıydı? Öyle bir pidesi var. Görünümü aslında biraz ona benziyor. Yaptıktan sonra göreceksiniz. Hamurla uğraşmamış oluyorsunuz. Blender'da aşağıda da yazmış olduğum bütün malzemeleri direkt çekebilirsiniz. Önce soğanla sarımsağı çekmenizi tavsiye ederim. Bazen soğanlar çok acı oluyor. Onun daha sonra malzemelere eklenmeden önce suyunu sıkıp hafif tuzlarsanız acısını almış olursunuz. Ben ince ince dildiğim için onu yapmadım.
Şu an iyice karıştırdık malzemelerimizi. Gerçekten kokusu bile çok başarılı. Oo. Karışmış halini şu şekilde gösterebilirim size. İnanılmaz güzel bir kokusu var. Şimdi normalde bu malzeme iki pideye fazla gelebilir ama ben başka şeylerde de değerlendiriyor olacağım. İkisine dağıttıktan sonra kaç tane pideye çıkabileceğini size söyleyeceğim. Çünkü pidelerin ebatları da değişiyor. Biz ortalama yuvarlak geleneksel bir pide boyunda yapıyoruz. Ama bunların yayvanları da var. Şu an bu şekilde tepsimizin ortasına oyarak koymuş olduğumuz pidelerin içerisini dolduruyoruz. 1, 2, 3, bir taraftan yayalım. Oo, kokusu bile inanılmaz güzel. 4, dördüncü kaşığımızı koyduk. Pidelerin kenarlarına da ittirecek şekilde ki çok fazla ekmek, yani pidenin etli yerlerini yemeyin. Altlarına doğru ittiriyorum. Bakalım Can'la Tuana beğenecekler mi? Ve bol bol olması açısından beşinciyi de koydum ben. Malzemeniz artarsa malzeme arttı diye üzülmeyin. Bir sonraki linkte artan malzemelerle ilgili neler yapabileceğinizi görebilirsiniz. Onunla ilgili de videolar yapacağım. Her şeyin çok pahalı olduğu bu dönemde malzeme arttırmamak ve ev ekonomisi gerçekten çok çok önemli. Şu an altıncıyı da koydum ki bol bol olabilmesi adına. Şöyle gösteriyorum. Şu an içi gayet başarılı bir şekilde doldu. Dolanı yana alıyorum. 6 kaşık koydum. Dediğim gibi pidenin ebatına göre değişir. Bu pidenin de kenarlarını biraz açıyorum ki etli tarafları çok olsun diye. Parmağımla şöyle ittiriyorum. Ve buna da 6 kaşık koyup yayalım. 2, Bunu da elimle ittirerek yediriyorum. Pidenin ebatları aynı olduğu için, ikisi de standart pide ebatlarında olduğu için 6 kaşık diğerinde yeterli olmuştu. Bunu da aynı şekilde 6 kaşık yaparak yayıyorum. Gerçekten kokusu çok başarılı. Evet, elimizle ittirdik. Neredeyse yarısı kadar arttı. Demek ki 400 gram bir kıyma vereceğim malzemelerde 4 yuvarlak pidenin içerisini çok rahat doldurabilirsiniz. Ovallerde dediğim gibi ebat değişebilir. Ama kalan içiniz olursa daha sonra difrize koyarak pide lahmacun içi olarak kullanabilirsiniz. Çünkü genelde aynı içler kullanılıyor. Evet, şöyle göstereyim bunu da. İkisi de dediğim gibi Bursa'nın cantığına benziyor ama biraz büyüğü ve daha etlisi. Şimdi pidelerimizi güzelce doldurduk. Ayırmış olduğumuz suydan kenarları çok çıtır kalmaması adına fırçayla pidelerimizin kenarlarını ıslatıyoruz. Çok kurumaması ve yanmaması için yapıyoruz bunu. Bol bol suyla. Sanki yeniden pişiyormuşçasına nemli yapmaya çalışıyoruz. Evet, bol bol suladık. Bezimizi alalım. Tekrar şöyle gösteriyorum. Kaydırmadan. İnanılmaz başarılı doldu. Çok güzel kokuyor. Kenarları ıslandı ve fırınımıza 200 derecede önceden ısıtılmış fırınımıza koyuyoruz ve pişmesini bekliyoruz. 200 derecede ısıtarak daha sonra 150 dereceye alıp koymuş olduğumuz pidelerimizi şu an fırından çıkartıp üzerine kaşarımızı ilave ediyoruz. Kaşar dediğim gibi tamamen isteğe bağlı. Hatta size tavsiyem sahur saatlerinde üzerine 2 ya da 3 ya da isteğe bağlı yine 4 tane yumurta koyup kaşar yerine yumurta da ile beraber tekrar sürerseniz inanılmaz lezzetli olabilir ve tok tutabilir. Çünkü protein oranı yüksek olur ve daha doyurucu olur sizin açınızdan. Şu an pidemizi 15 dakika pişirdikten sonra çıkartıyoruz. Görseli inanılmaz lezzetli duruyor. Şu an tekrar üstüne kaşar atarak kaşarların erimesini bekliyor olacağız. Dediğim gibi isteğe bağlı kaşar üzerine 2 yumurta, 3 yumurta sahur saatlerinde gerçekten çok başarılı olacaktır ve daha çok tok tutacaktır sizi.
Şu an bir pide için 150 gram kaşarın yarısını koydum ben. Ve tekrar kaşarlar eriyene kadar pişirmek adına fırınımıza koyuyoruz. Yaklaşık 5 dakika piştikten sonra kaşarlarımız eridi ve şu an tepsimizi çıkartıyoruz. Yavaştan tadım ekibini de bence buraya alalım. Hemen servis tabağımıza alıyoruz. Şu şekilde çıtır çıtır görünüyor. Tepsimizi çekiyoruz. Ve şu görünüşe bakar mısınız? Enfes. Tereyağımızdan biraz kenarlarına lezzet vermesi için, yumuşaması için sürüyoruz. Evet. Tadım ekibi gelmiyor galiba, acıkmamış. <laughs> Mutfak makasımızda.
Vaa, nereye gidiyorsun buraya?
Evet. Bakalım tadım ekibimiz beğenecek mi? Çıtır çıtır.
Yarısı benim değil mi?
Hem de rahat keseriz hem de servisi daha kolay olur. Sesi duyuyor musunuz bilmiyorum ama çıtır çıtır. Buyurun tadım ekibi.
Wow. Acayip güzel. Çok sıcak ama.
Buyurun.
Biraz fazla sıcak yiyemedim ben.
Helal, harika.
Evet.
Kenarları çıtır çıtır, ortası yumuşak. Eğer bol kıymalı seviyorsanız içli 6 kaşık ama az kıyma olsun daha çok pidede çıksın istiyorsanız 4 kaşık da koyabilirsiniz bence. Kaşar çok yakışmış bence.
Harika.
Tuz oranı biz tuzlu sevdiğimiz için biraz daha tuz ilave edilebilirmiş. Ama sadece 10 dakikada hazırlamış olduğumuz içimizde çıtır çıtır geri dönüşüm pidelerimiz çok başarılı.
Hey beyler, eve geldiniz ve 15 dakika iftara kaldı. Evde kalmış 2 tane pide var. Ya da 3 tane var ya da 4 tane var. Yapmanız gereken eşinize bu videoyu izletmek ve 15 dakikada hemen kıymalı pidelerinizi yemek. Kıymalı pide. Yani cantık benzeri.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Aynı videoların gelmesini istiyorsanız ya da benzer videoların ya da denememizi istediğiniz tarifleriniz varsa takip etmeyi, beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın.
Bye bye.